Arkadaşlar günaydın.
Günaydın.
<laughs> Özdere Vlog'umuzun birinci günü.
Bir.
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 Hani anlamadıysanız bir.
Ayşen sakin ol. Hayır ben de benim.
Onları ben atacaksın.
Oh, oh.
Yerden kalk, yerden, yerden kalk. Kalk.
Hadi lan. Alt köprü yapacak buraya ya.
10 yıllık şey ya. Jimnastik hocası.
Ters takla.
Allah bütün saçlarımı.
Onu da atamadı ya.
İrem.
İrem bırak bu işleri.
İnsanlar geliyor utandım.
Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi hazırlandık. Denize gideceğiz.
Ayşenur gözüme güneş kremi soktu. O yüzden
Bazı aksaklıklar yaşadık.
Burası şey oldu ama geçti.
İrem de hazırlanıyor. Onu bekliyoruz. Bu şekilde.
İrem'le bikinilerimiz çok benziyor üstü. Aynı renk sayılabilir.
Biz kapılı olduk.
Kapı.
Arkadaşlar biz denize geldik. Ayşe Siray burada oturuyor. Şimdi diğer kızların yanına gideceğiz. Bakın şurada bir yerde yüzüyorlar. Şuralarda bir yerlerde göremiyorum. Böyle bakın Özdere'nin denizi. Kadın bana baktı, çok utandım. Merhaba arkadaşlar, şimdi denizden çıktık.
Ben sürekli bu videoda tiplerle çıkıyorum ama.
<laughs> Yağmurcuğum. Çok sıcak arkadaşlar.
Çok sıcak. Deniz de çok soğuk. Yüzemiyoruz. Yani ben yüzemedim.
Arasını bulamadık kızlar.
Burada terliyoruz, orada üşüyoruz.
Gerçekten bu arada.
Böyle yani. Sadece üstü sıcak.
Kızların kafası yok.
<laughs>
Sürekli bir şeyler yiyorum ben.
Favori yiyeceğimiz bu. Hepsini bağımlı yaptım buna.
Bir de şey var.
Teşekkürler.
Pop cake var. Bir de evet sarı pop cake.
Evet.
Seviyoruz.
Hatta bir tane yiyelim bari.
ASMR videosu.
Bir saniye hemen açıyorum.
Teşekkürler. İrem de popkek istiyor. Dur bunu atayım.
Dur dur altta.
Atıyorum. Tamam.
Bunu açıyoruz.
Şimdi görüşürüz. Ay kirpiklerim birbirine yapışmış.
Bakayım ben kirpiklerime. Düşmüşler.
Benim yok.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bir şey yapacaktık işte. Benim aklıma geldi. Sonra unuttum ben fark ettim.
Çek beni içine, orada kalayım. Zaten aşklar hep yalandan. Yalanlarla, dolanlarla yazılır hesabına günah günler. Bitmez bu zor pişmanlıklar. Bir yol gider içimizdeki her bir aldırma. Şarkılar söyle Cino. Aldırma beni gönlüm. Acıyor acıyor. Sen bana akıllı doğru olabilir mi geldiklerim bir malumatım yok. Çıkıyorum demedin sen de her kaza gibi yani. Hasar büyük kalbim gidiyor elden aşığım yani. Uzun boyundan mı? Senin suyundan mı? Zamansız olmak mı? Zaten aşk ne zaman doğar? Kırılmasın, incinmesin.
Evet, merhaba. Biz nereden dönüyoruz İrem?
Club.
<laughs> Çukur altından.
Çukur altından.
Evet, çukur altından dönüyoruz. Kızları da gösterelim.
Alkolümüzü aldık.
Alkolümüzü aldık. Bok gibi bir <laughs> kokteyle para verdik.
İkimiz de aynı kokteyle para verdik.
Evet.
İğrençti. Tequila Sunrise içmeyiniz.
Eve gelmiş bulunmaktayız.
Şimdi karnımız acıktı.
Şimdi birazdan evet yemek yapacağız.
Yemek yiyeceğiz.
Bir de bizi pijamalarımızı göreceksiniz. Beni bir şöyle çek.
Arkadaşlar otobüste düştüm. <laughs> Düştüm.
<laughs> Yağmur şu şekilde gitti.
Üstümü düzelteyim derken düştüm.
Evet. <laughs> Ela nerede?
Ela vlogumuza Çok acıktık.
Ela Hükmet.
Gerçekten çok acıktık. Yemek yiyeceğiz.
Yemek yiyeceğiz.
Çıtır dışarıda kalmış. Oha. İnanmıyorum. Yazık ya. Kıyamam.
Bakın sokakta kalmış yavrucak.
Babacığım babacığım. İyi geceler. İyi geceler. Hadi sok içeri sok.
İçeri sokuyoruz şimdi. Böyle de iyi insanlarız.
Kaybetme parçalarını kemer altından geliyorum.
Bana bak, bana, bana bak.
Bayılacağım. Çok sıcak.
Arkadaşlar günaydın.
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 Günaydın. Günaydın.
Sen de günaydın demek ister misin?
Günaydın.
Ben.
Arkadaşlar. Makarna salatası yaptık. Zeynep iyi değil. Olsun, iyi olacak. Şöyle, herkes yemek yiyor. Melike Hanım abla da orada yemek yiyor. Böyle.
Allah.
Bay bay. Arkadaşlarımla vize problemlerinden dolayı yurt dışına gidemediğim için onları okyanusumuza getirdik. Gördüğünüz üzere Özdere'mizde her şey mevcut. Okyanusumuz da çok derin, çok büyük.
Gördün mü söylüyordu?
<laughs> Korkacak bir şey yok. 17 yıldır, 17 yıldır buraya atlıyorum.
Hepiniz dalgaya atlayın.
Hiçbir şey yok. Şimdi arkadaşlarıma geldi sıra. Çok iyi, çok. Arkadaşlar çok kötü. İşine çekiyor. <laughs> Çıkamıyorsunuz.
Abi bu ne? Bütün ayaklarım yosun oldu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Korkmayın dedim için. Yardım yönleri.
Arkadaşlar ben hiç mutlu değilim. Bütün ayaklarım yosun oldu videoyu çekeceğim diye. Evet. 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 <laughs> Oha çok büyük.
Arkadaşlar ben adadan ayrılıyorum. Vlog uğruna götüm falan her tarafım ıslandı. Yağmur da artık pes etti. Aa, adadan bir insan daha ayrılmış. Evet arkadaşlar, bir yemek molası verdiler.
Biz boğuluyorduk arkadaşlar. Zor çıktım. Teşekkürler. Çok güzel süzülmüş.
Merhaba arkadaşlar. Biz eve döndük. Boğulduk. Tipimizin kusuruna bakmayın kızlar. Arkadaşlar çocuklarım boğulmadan eve dönebiliyorlar.
Merhaba kızlar.
Akşam yemeği yiyoruz şu an.
Gün tabağı hazırladık. <laughs> Teyzemin de mimiği çıktı. Çok komikti.
Sen uzak dur dedi. Turşudan yandım ki bittim.
Altın günü yapıyoruz.
Kilo oldum bugün.
Tabağımızı göster, yemeklerimizi göster.
Göster tabii ki.
Burada Zeynep şey yaptı, milföy içi sosisli. Kısırımız var. Makarna salatası var.
Salatalığımız var. Ice'imiz var. Turşumuz Zeynep var.
Turşumuz var. Turşu ben alabilir Turşu alabilir miyim?
Bir de tatlı olarak ben varım arkadaşlar.
Bir de ben varım ama beni de bir gösterin.
Biz de varız.
Havluyu.
Tamam. Görüşürüz. Şimdi başlıkta Yıldız Teknik Üniversitesi'nde şüpheli ölüm. Üniversite yönetimi olayın titizlikle <laughs> incelendiğini ve bunu sayısalcı Metil izosiyanat gazı sızıntısı nedeniyle hayatını kaybettiği bildirildi.
Hiçbir şey anlamadım.
Olay yerine gelen polis ekipleri ve sağlık görevlileri Özkan'ın ağzından ve burnundan kan geldiğini tespit etti. Yapılan ilk incelemelerde ölümün bir kaza sonucu mu yoksa kasıtlı bir eylem sonucu mu gerçekleştiği
Merhaba arkadaşlar. Biz sabahlıyoruz. Merhaba, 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 merhaba. Merhaba. Biz sabahlamaya karar verdik. 3 kişi kaldık şu an.
Çok komik.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün son günümüz. Yanımızda kediciğimiz var.
Evet.
Gitti kedi.
Gitti kedi şurada.
Aa, kedi gitti. Orada oturuyor. Yağmur sabah erken kalkıp gitti. Biz sabahladığımız için bir de uyandık. <laughs> Sonra Ayşenur'la ablası da amcasını görmeye gitti.
Ürkmez'e.
Yes. <laughs> Biz de kalan korku filmini bitirdik.
Ela da onlarla birlikte gitti Ürkmez'e.
Evet. Döndüklerinde de hep beraber İzmir'e döneceğiz ve son dakika sallanıyoruz. Ve aşırı hızlı geçti bu arada. Aşırı yani.
Evet ya. Daha keşke günlerimiz olsa ya da yani günlerimizi yavaş yaşayabilsek.
Değil mi? Bir anda oldu ve bitti.
Evet.
Böyle.
Üzücü.
Bye.
Bak.
Yukarıda yayıntı yok şimdi, değil mi? Şey olanlar.
Yok.
Biz gidiyoruz. Yola çıktık arkadaşlar.
Ayşenur görüşürüz de.
Görüşürüz.
Görüşürüz abla.
<laughs>
Bye.
Bye. Vlogun sonuna geldik.